İyi akşamlar. 30 Ocak 2023 Pazartesi saat 19 Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugünkü etiketimiz kulak ver. Kulak ver diyebileceğimiz o kadar çok şey var ki ilk habere geçiyoruz. Efendim şimdi geçelim yine emeklerinin karşılığını alamayan, pek çok adaletsizlikle maaşta da uğraşan emekliye. Efendim Türkiye Emekliler Derneği Başkanı, şöyle özetleyelim. Emekliler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a intibak mektubu gönderdi.
Bir dengesizlik var. Bu dengesizliği niye bu hükümet dengelemiyor? Bir çay 10 lira olmuş. Nasıl yaşayacağız? Bir simit 7 lira, nasıl yaşayacağız? Hayatımız zorluklar içerisinde geçiyor.
Aynı primi ödemiş, aynı gün sayısı olan insanların emekli maaşlarının bir intibak meselesiyle halledilip düzeltilmesi gerekir. Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımıza detaylı bir mektup yazdık.
Emekliler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a intibak mektubu yazdı. Türkiye Emekliler Derneği aynı şartlarda farklı yıllarda emekli olanların maaş uçurumunun giderilmesini istedi. Henüz Erdoğan'dan mektuba yanıt gelmedi.
Ben emekli olduğum zaman daha önceki emekli olanlardan fazla para alıyordum. Şimdi benden daha fazla çalışana daha az para alıyor. Adil bir şey değil tabii. Daha çok çalışıyor, daha çok prim ödüyor, daha az para alıyor.
2000 sonrası emekliler bir haksızlığa uğradı. Bunun düzeltilmesi gerekiyor. Yeni bir intibak kanunun çıkarılması gerekiyor.
2000 yılına kadar emekli maaşları hesaplanırken tüm emekliler için memur maaş katsayısı kullanılıyordu. 2000'de ve 2008'de ise aylık bağlama oranları değişti. Emeklilere her geçen yıl daha düşük maaş bağlanmaya başladı. 2000 öncesiyle sonrası arasında maaş uçurumu oluştu. Özellikle 2008 sonrası emeklilerde kayıp daha da büyük.
3 sene oluyor emekliyim. Asgari ücretin yani altında alıyoruz yani. 5,5 oldu şu anda ama hiçbir şey kurtarmıyor ki. Çalışmışım 25 sene, o da çalışmış 25 sene. Ben alıyorum 5,5, o alıyor 6,5, 7.
Aynı süre çalışmalarına rağmen farklı yıllarda emekli olanlar daha düşük emekli aylığı alıyor. Emekliler bu maaş farkının giderilmesi için intibak düzenlemesi bekliyor.
Tamamen haksızlık. Bunu düzeltmeleri gerekiyor. Eskiden biraz daha fazlaymış bu bağlanma katsayısı. Ya şimdi tabii onu artık iyice kısa kısa yani çok düşürmüşler bunu. Alım gücümüz iyice düştü yani. Ya bugün gidiyorsun bak kasap burada yani. Kaç para bir kilo et yani. Daha önce her ay bir iki kilo alırken şimdi bir kiloya ya da yarım kiloya düştük yani. Açıkçası bu yani. Peynir ona keza. Karda kışta ben ta karşıdan Maltepe'den işe geliyorum buraya.
Sistem çalıştıkça, çalışma süresi uzadıkça emekli aylığını azaltan bir uygulamaya dönüştü.
5600 lira oldu son gelen zamla beraber. En düşüğünden 100 lira üstü oldu. Normalde asgari ücretle aynı almamız lazım. Yani en düşüğü bu olması lazım. Zaten standart belli. En düşük bu parayla geçinebilirsiniz diyorlar.
Emekliler en düşük maaşın asgari ücret kadar olmasını, maaşlar arasındaki dengesizliğe son verecek intibak yasasının çıkmasını bekliyor.
Çıkarsa herkes memnun olur tabii, niye? Çıkması da lazım yani. Bu intibak da bayağıdır konuşulan bir şey yani.
Emekliler önemli. Yani parti kursalar iktidarı alırlar, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bunun farkında olsunlar. İktidar kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun haklarınızı arayın. Siz güçlüsünüz. Emekliler bunu hak ediyor. İzleyicilerimizden gelen mesajlar efendim, bu vaatlere eklemek istediklerinizi hafta boyu bu kulak ver etiketine bakmaya devam edeceğim ben. Çok mesaj da geliyor. Okuyacağım birkaç tanesini şimdi de. Fakat engelli hakları hakkında bilgilendirme yapıldı mı, mutabakatta var mı diyor. Evet var. Efendim emeklilerle, engellilerle ilgili atamalarda avantaj sağlanacağı, aynı zamanda şehirlerin engellilere uygun hale getirileceği yönünde, aynı zamanda dul yetim aylıklarının artırılacağı yönünde de var. Eksik gördüğünüz şeyleri bizimle paylaşın lütfen. Ve onları paylaşmaya biz de devam edeceğiz. Emekliye intibak yasası istiyoruz. Zaten şimdi haberini yaptık ve gelelim asgari ücretliye. Asgari ücretli yine açlık sınırının altında.